Yapmış olduğun duanın şu yeryüzünde sen ölmeden evvel tayin edilen bir vakti var. Sen ölmeden yeryüzünde tayin edilen bir vakti var ve o vakit geldiği vakitte Allah o nimeti sana verecek. Mesela örnek, Musa Aleyhisselam'ın başına bela olan Firavun'u hepiniz biliyorsunuz. Allah dünyadaki şu an yeryüzünde yaşayan zamanımız Firavunlarını da helak etsin. Amin. Şerlerinden bizleri kurtarsın inşallah. Amin. İmanları mümkünse Allah hidayet nasip etsin. Amin. Hidayetleri mümkün değilse Allah Celle Celaluhu kahru perişan eylesin. Amin. Amellerini ifsad eylesin. Ümmeti Muhammed'i şerlerinden, şenaatlerinden halas eylesin.
Amin.
O Firavun aleyhilane Musa Aleyhisselam'ın artık gınağına getiriyor. Dayanamıyor. Harun Aleyhisselam'la beraber Firavun aleyhilanenin helak olması için dua ediyorlar. Hepiniz yine malumdur. Biliyorsunuz ki peygamberlerin bir tane kabul dua hakkı var. Şimdi bu dua kabul hakkı derken şu anlaşılıyor. Demek ki peygamberin yaptığı bir tane dua kabul ediliyor. Diğerlerine pek bakılmıyor. Bu mana çıkıyor. Öyle değil. Peygamberlerin yapmış olduğu tüm dualar kabul. Allah'ın verdiği o bir hak ne peki? O bir hak hemen akabinden kabul edilmesi için. Her, her peygamberin dünyada bir hakkı var. Biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifinde söylüyor. Ben o dua hakkımı dünyadayken kullanmadım. Ümmetimin şefaati için ahirette kullanacağım diyor. Allah'a hamdü senalar olsun, öyle bir peygamberimiz var. Amin. O bir hakkı ahirete saklamasa bizim halimiz ne olurdu? Yine de siz kendinize böyle güvenmeyin yani. Teselli bulmayın. Yine biz kendimize çalışalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o duayı dünyada kullanmadı. Ama Harun Aleyhisselam'la Musa Aleyhisselam o duayı kullandılar. Ve Allah Celle Celaluhu ayeti kerimeyle cevap verdi. Allah Celle Celaluhu'na dua ettiler. Firavun helak olsun diye. Onlar da Yunus suresi seksen dokuzuncu ayeti kerimede. Yunus suresi seksen dokuz, unutmayın inşallah. Yunus suresi seksen dokuzuncu ayeti kerimede Allah ne buyurdu? Kad ucibet davetukuma festakime. Ben ikinizin de duasını kabul ettim. İkinizin de duasını kabul ettim. Siz istikametinizi bozmayın buyurdu. Ne demek? İkinizin de duası kabul edildi. İbn Abbas radıyallahu anh ne diyor biliyor musunuz? Allah Celle Celaluhu Yunus suresi seksen dokuzuncu ayette ben sizin duanızı kabul ettim dedikten sonra Firavun'un helakı arasındaki geçen zaman tam kırk sene. E hani kabul etmişti?
Allah yalan mı söylüyor? Allah kabul etti. Ama dünyada takdir saati var. Mesela biz de diyoruz ya Rabbi, şu Esed belasının diyor Allah belasını versin diyoruz. Demiyoruz mu? Amin de demiyorsunuz ya. Esed'le bir akrabalığınız mı var yani? Allah versin belasını ya. Hani tez elden ya Rabbi öldür bu adamı diyoruz. Amin. Esed hala yaşıyor. Ha, tayin edilen bir vakti var. Esed'in de dünyadaki zulmü bir son bulacak yani. Öyle bir gün gelecek, mazlumların intikam alma günü gelecek. Ve öyle bir güne denk geleceğiz ki kıymetli Müslümanlar, unutmayın. En çetin gün, en çetin gün hesaba çektilen, hesaba çeken kişi olayın bizzat kendi şahit. Öyle böyle değil yani. Hesaba çekenin bizzat kendisi şahit. Anlamadınız yani. Jeton paraşütle mi düşüyor ya? Hesaba çekenin <laughs> hesaba çeken kişi bizzat kendisi şahit. Hani ben yapmadım, ben etmedim. Yalandır, dolandır. Yok. Bizzat kendisi şahit. Allah o günün şerrinden, şenaatinden bizi kayırsın, muhafaza etsin inşallah.